Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Clash Royale'de üç bin kupa olmaya kasıyoruz. üç bin kupa olunca e, büyük ihtimal videoyu sonlandıracağım. üç bin kupa olursam yok. Bir dakika. üç bin yirmi beş kupa olmaya çalışacağım. Niye o? Çünkü arkadaşlar elit barbarlar açılıyor. Çok güçlü bir karaktere bakın. Yani kuleye de çok zarar veriyor. Birisinin bir, bir tane vuruşu üç yüz altmış falan saniyede. Şimdi arkadaşlar ele başlayalım. Olursak var ya çok güzel olur. Ben ilk önce adamı bekleyeceğim. Bu devi şartını atalım. Taşak geçiyor. Bu burada ne arıyor ya? Gelsin bakalım. Oha! What the? Kanka arkadaşlar Mega Knight oynuyor. Maçı almamız imkansız. Nasıl yani Mega Knight oynuyor ya? Mega Knight oynayan biri bu kupada var mı? Görüyorsunuz. Adam Mega Knight oynuyor. Kanka o. İşimiz zor ya. Mega Knight oynuyor aga. Bir zahmet zor olsun. Üf. Silahşör oynayalım. Six seven. Şu kar topunu var ya çok gıcık oldum. Bir kez vursana bari. Kule verdik. Kule gitti. Şuradan ufaktan hata çıkalım. Yani size diyeyim adam Mega Knight falan oynuyor. Bir zahmet yenilelim. Şuradan kraliyet diyor. Yanlış söyledim, kraliyet hayaleti. Bir de Pekka on seviye olduğu için çok güzel avantaj. Ama adam çok güzel oynuyor bak şimdi. Çünkü Mega Knight oynuyor aga. Şimdi şuradan iskelet ordusu. Ya yeter ya. Çok gıcık kapıyorum biliyor musun? Aga maçı yenemeyiz ki, adam Mega Knight oynuyor yani.
Şunları bir keselim. Mega Knight aldım bu arada. Güzel oynuyorum. Şu çok vurdu ya. Geliyorum. Evet ya yeter Allah Allah. Bir de dokuz seviye he. O kadar kolay bir şey de değil. Şöyle. Mega Knight aldık. Aga kıçına bu girsin işareti. Çünkü yani adam Mega Knight oynuyor. Çok zorladım bir de ha. Arkadaşlar bu eli ben saymıyorum. Bir şey diyeceğim bak şimdi. Gel gel. Mega Knight değil mi? üç bin dört yüz kupada açılabileceğin şey. Böyle bir şey var mı ya? Söyleyin mi, var mı böyle bir şey? Hile aga ya. Çok kötü bir düşüşle yaşadık. Hani destem de yani. Benim buradakileri alt ediyor. İskeletsin. Onu aldık. Güzeldi. Çok iyi hamle attık hatta. Ya ama hile var. Bir kez vur en azından helal. Duvar yıkıcı. Çok zor. İyi karakter yani. Çok vuracak. Vuramamış. Şöyle bir cadı atalım. İki kulesine de biraz vurduk. Onu alalım. Alınca hemen buna bastık. Çok güzel atak. İnanılmaz atak. Allah çarpsın. beş dakika olmuş. Biraz vuracağız. Ama alırız ki. O kulesi gitti bence. Bakın yandan oynamaya başladı. Kulesi gitti. Kule cici. Almış da olabiliriz. Alamadık ama alacağız. Buradan oynayalım. Çünkü e, üç vuruşluk prens üç prens vuruşluk şeyi kaldı. üç değilmiş. Ama aldık. Onu atarsan ben de bunu atarım. Anam.
Çok güzel geldi. Çok güzel geldi. O kuleyi alacağım lan. İnan ettim, ben o kuleyi alacağım. kırk dört canı var, ben o kuleyi almak zorundayım. Kulemiz gitti. Ama onların ana kulesi gitti. Güzeldi. Şimdi nasıl zıplattım seni diyorum yani. Kaybettiğimiz kuleyi, kupayı geri aldık. Kutu açılımı. iki. Goblin çetesi. Kullanmıyorum. Flama. Ne flamasıymış bu? Dünya hakimiyeti. Kullanalım. Çok eski bir şey bunlar. Bunda bu kullanılır. Bir dakika. Şunu değiştir. Heh. Güzel oldu. Ay adamlar çok zor yani, ne yapayım? Adam Mega Knight oynuyor yani. Uf, canı çok güzelmiş. Yanlış anlamayın ha, flam olarak. Ben adamı bekliyorum, o beni bekliyor ya. Bekleyeceğim gıcıklığını değil mi? Allah Allah. E sen beni alamam ki. Alırmış. Çaresizlik. Güzeldi. Top atmış, bir de oraya görmedim. Topu aldık. Ne kraliyet hayaleti. E, Pekka var kanka. Tekli aldattı. Biraz da vuracakmış gibi duruyor. İskeletler ne yapsın? Bir şey yaparmış. Şimdi şuradan bir tane prens attık mı? Hızlan bir tane yaramaz çöp. Bir tane de iskelet ordusu attık mı kanka? Ana kule yapmaya çalıştı, yapamadı. Uf, çok sinirlendim biliyor musun? Bekle bekle, seni öldüreceğim. Sen beni çok sinirlendirdin. Bir kez bile vurdurtmadığı için çok sinirlendim. Böyle atalım.
Hay şu iskeletlerin var ya. Yine Pekka hiçbir şey yapamadı. Şuradan bir tane Pekka attık. Vur helal. Çok vurdu. Çok vurduk, çok vurduk. Ay ay. Acayip vurduk. Ama sen de o varsa bende de var aga. Hayırdır yani. Şuradan bir tane cadı. Bir tane Pekka. Evrimli cadı atıyor ya. Bunu da vurduk biraz. Hatta çok vurduk. Şu an öndeyim hasar olarak. Şu evrimli cadı çok sıkıntı. Sıkıntı kardeşim ya. Kule kaybettik galiba. Yandakini ellemiyorum derken. Hayır hayır hayır, verme kuleyi. Lütfen. Lütfen verme kuleyi bak. Hayır, kuleyi verecek. Evrimi var adamda yani, ne yapayım yani. Yanlış at. Hay şu ıı, sinirleniyorum ya. Çok sinirleniyorum ben de. Böyle bir O E var mı ya? Hayatta böyle bir O E var mı? Evrimli cadı oynamak ne amına koyayım ya. Bu çocuğu. Kuleye verdik ya. Bravo. İçinden kızrak girsin. Mızrak girsin. Okudum. Bu çocuğu. Tam bir O E ya. Klanda da bir bok yok. Çık kanka, klanda hiçbir şey yok. Yeri oluşturacağım.
Neyse. Klan açtık. Son elim arkadaşlar. Büyük ihtimal kaybedeceğim. Çünkü video on beş dakika olacak birazdan. Şu an ne at, bir şey atmasını bekliyorum. Tamam kanka. Birbirini kessinler. E ne yapabileceğim? Sen de prens var. Yani ne yapabildin? Söyle be. Pardon. Sansür. Burası sansür arkadaşlar. Kapatacağım orayı. Yüzüm gözüktü. Editlemeden atacaktım normalde ama editlemek zorundayım çünkü yüzüm gözüktü. Güzel oynadı ama. Burada da telefon işareti var. Bugün olamadık. Sonra yine olmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.